Hepinize merhaba arkadaşlar.
Get in here and deal with the guard.
Bugün sizlerle G T A beş birinci bölümle karşınızdayım arkadaşlar.
Hands behind your back. Come on, mister.
Seri de yapabilirim arkadaşlar.
We're giving you everything.
Modlu da oynayabiliriz. Seri yapmak çok uzun bir seri olur arkadaşlar.
Don't even think about it.
Dediğim gibi videoyu izlediğiniz kanalıma hemen abone olmayı, video like atmayı, aşağıda yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Get in there.
Yorum atan yok.
Sit tight. I'll handle the plastic.
Don't blow yourself up.
yetmiş altı aboneye ulaştık arkadaşlar. İyi yine yetmiş altı.
Listen up. In the back.
Yüksel, daha da yükselebiliriz arkadaşlar.
Come on. He's gonna kill us.
Dediğim gibi aç kapıyı aç.
Leave us alone.
M, get these assholes in the closet.
Dediğim gibi arkadaşlar, baştan sona ses de yapabiliriz.
You.
Modlu da oynayabiliriz. Böyle script hook falan yükleriz. Elimize şok silah, karakter falan değiştiririz. Köpek falan da olabiliriz arkadaşlar.
All set. Phone it in.
Dediğim gibi e, yorum yazan yok.
I'm calling it.
O yüzden yoruma yazın diyeceğim de yine bir C S G O videosu da atacağım arkadaşlar. C S G O dediğim gibi. Ee, G T A beş videosu da gelecek. Ya modlu ya da baştan sona arkadaşlar, bilmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bayağı iyi bir oynama arkadaşlar.
All right, we gonna do this? Huh? Show me the money!
İyi bir grafik kartı istiyor.
Slow and steady, T.
Ekran kartınız iyi olmazsa donar böyle benimki gibi.
Slow and steady.
Benimki bir gigabayt iki yüz elli altı bit donuyor arkadaşlar.
Oh, there it is.
G D D R üç olduğu için D X on mu on nokta bir çünkü
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Depends on how you look at it.
bir gigabayt iki yüz elli altı bit ya da iki gigabayt yüz yirmi sekiz bitte de oynayabilirsiniz eğer iyi bir ekran kartıysa.
We're done here. Let's go.
Ama arkadaşlar iki gigabayt iki yüz elli altı bit öneririm.
Coming out, B!
Nvidia G T X altı yüz seksen ya da altı yüz altmış.
Give it up! I got him!
G T A beşi ilk de oynayabilirsin yani yüzde yüz.
I saw your face, I remember you. Get a thousand things every day.
Adım kadar eminim. Benim kuzenim de vardı.
How about you make sure this is one of them?
Ben Black Box indirdim arkadaşlar. otuz beş gigabayt'ta.
I seen his eyes. He's crazy.
Şöyle alttan dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle bom.
Fuck! You didn't have to do that.
Arkadaşlar.
Let's get going. There'll be time for grieving later.
Yeah, you got that right.
Let's go.
Evet arkadaşlar şöyle bir Q'yla çekelim şuraya. Evet arkadaşlar.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Dediğim gibi yüz yetmiş sekiz bin lira almışız. Daha yine kısa bir video çekmiştim. Ses mikrofonu okutmamışım herhalde, o yüzden.
Fucking cat!
Patladı arkadaşlar. Ses, şu, ses fazla ya. Çok fazla. Audio yapalım şöyle.
Oh, fuck, you hear that?
Bu niye döndü böyle?
Siren. Fuck the cops.
Arkadaşlar dediğim gibi iyi bir ekran kartınız olmazsa oynayamazsınız.
T, hit the shutter switch.
What's this? Local resistance?
It ain't supposed to go down like this.
Şöyle hemen bir olaya giriş yapalım.
It never is.
Şöyle arkadaşlar ben F P S'den oynuyorum.
Come on, go!
F P S daha iyi yani.
What the fuck is this?
Aa, şekil yapma.
Get out of the way or suffer the consequence.
Böyle arabadayken vurmanız daha mantıklı arkadaşlar. Adam silahla inip alamaz böyle.
Get in their faces!
Boş boşuna tarayın direkt.
Don't be an idiot!
F P S bence daha güzel yani arkadaşlar. Gerçek hayattaki gibi duruyor. Çünkü yumruğunuzu falan tutabiliyorsunuz.
They answered the wrong call!
G T A beşin çok değişik bir modları var arkadaşlar.
Dumb fucking cops!
G T A beş mod sitesinden görmüştüm.
Get out of here!
Çok güzel modlar var yani. Var gördüğünüz gibi.
Wrong profession!
Şöyle arkadaşlar.
We bring it to them!
Video arkadaşlar bir bölüm çekeceğim. Yani vaktim şey vaktim de değil.
Get down!
Video atması çok uzun sürüyor arkadaşlar. Şöyle. Şu hemen vuralım arkadaşlar hepsini.
Let's move. Come on.
Hemen.
More cops in this town.
Sıra yat yere.
This is man.
Yere yat yat yat. Arkadaşlar pompalı bayağı canımızı götürüyor.
I got my share. It's still wide open.
Car's up here. Let's go.
Şöyle bir arkadaşlar.
Come on!
The kid might have failed.
Hemen şöyle hepsini öldürelim. Arabayı sürelim de bitsin şu görev arkadaşlar.
This wasn't in the job description. Let's go. Get to the car. Oh, let's get out of here.
Sohbet muhabbet dediğim gibi arkadaşlar. Minecraft videosu da gelecek Bedwars arkadaşlar.
Let's move it.
Mod tanıtımı vesaire. Mod survival yapacağım arkadaşlar. Crazy Craft, Sky Factory herhangi bir. Çiftçi Craft arkadaşlar. Atari kapan yaptım mod paketi. Süper bir mod paketi arkadaşlar. Onu da tek pack'ten indirip yapabiliriz. Yani o bir şeyler yapacağız arkadaşlar.
You in here.
Now!
Aboneyi yükseltmeye çalışıyorum arkadaşlar yani. İyi bir aboneye ulaşırsak iyi olur.
What took you so long?
Fuck up and drive!
Para kazanmak için değil arkadaşlar.
Woo! You see that shit?
YouTube'dan para mı kazanmış?
I fucking put that bitch's face against the glass.
yüz bin izlenmeden sonra herhalde kazanılıyor.
<laughs> You see that?
Zannet de arkadaşlar şöyle.
Yeah, you're a real stout. Fuck, how'd that happen? Go, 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 go!
Adam vuruyorlar arkadaşlar. İttiriyoruz. Tut.
Jeez, I think they're gonna... Oh, fuck!
Kafadan yedi. <laughs> Headshot.
Ah, guy's a dick!
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oo, gömçürük.
Fuck you!
Bastır. Oo.
Come on, let's get to the chopper!
Oha. Ay, görüyor musun? Arkadaşlar eliniz boşken araçta bir şey yaparsanız el hareket çekiyor. Don don.
We move quick, we can beat the train!
Elimizdeki harbi pistol T L.
We're getting there!
Pistolün ismi neydi bunun? Arkadaşlar.
Cops! Coming our way!
Be cool! They ain't made this car yet.
Çekil çekil ya. Kaç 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 kaç. Of kaç. Bas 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 bas.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right! Beat the train, man!
Öne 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 öne. Birine geçirdik arkadaşlar harbi harbi. Hoş bir tane vurdum dedim kafasına şöyle be. Avo. Pis gömdük.
Jesus!
At sniper gibi biri var, polis mi? Ben de eski bir polis, emekli polis büyük ihtimal arkadaşlar.
You guys all right?
Fuck! Come on! Ditch the car, all right?
Şöyle hemen
We can go this way to the chopper.
Uh, no, hey!
tara tara tara.
Stick to the plan.
Şu sarı kafayı vuruyorlar.
What? Stick to the fucking plan.
Zaten onu sevmezdim diyordu herhalde bundan sonraki yerde.
Come on.
Süper bir şey arkadaşlar oyun. Açık dünya en iyi oyun herhalde H G T A beş.
Where the fuck's the chopper? Fuck.
Watch Dogs iki de süper bir oyun arkadaşlar. İyi bir ekran kartım olsa indiririm.
Around back.
Aha gömçündü.
Ah! The fucking bag!
Kafasına yerleştirecek şimdi.
Someone must have fucking talked!
All right, Brad's gonna be fine.
Omzundan vuruyorlar bunu da arkadaşlar.
We gotta get the fuck out of here.
Of. İyi koyuyor.
I'm hit. Oh, Jesus.
Helal helal.
Uh, T, you gotta get out of here.
Jesus ne ya.
I'm gonna leave you, Mikey!
Arkadaşlar canlı yayın yapmayı düşünüyorum.
Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out.
XSplit diye bir şey var. Sonra indirip canlı yayın yapacağım arkadaşlar.
Go. Uh.
Dünyanın en güzel.
No!
Şöyle.
Motherfuckers! Ugh.
Hemen
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
hemen arkadaşlar. Şöyle bakmadan da tarayabiliyoruz. Şöyle
Come on! Come on!
hemen arkadaşlar. Çat çat çat.
I'm standing here!
Hemen arkadaşlar.
Finish me!
Hemen arkadaşlar şöyle bir tarayalım. Oho, patlamadı çünkü benzin deposu burada değilmiş. Şansa bak.
You fucking cocksucker!
Önümde ne işin var lan, yürü git. Tövbe.
Hey! You! You! Hey!
Evet arkadaşlar, şimdi adam kovalıyoruz. Babaannem bir şey dedi o yüzden.
Where's the chopper?
Arkadaşlar rehin alıyoruz.
Stay back! You come near me, she's fucking dead!
Teyzeden ne istiyorsa tövbe tövbe ya.
Stay back!
Pislik herif ya. <laughs> Tövbe.
Go! Go!
Polisin bu kadın herhalde. Kaçıyoruz arkadaşlar. Köpek gibi koşuyor adam resmen. Kayboldu. <laughs> Trevor arkadaşlar ileriki bölümde buluyoruz. Arkadaşlar bu video burada bitti. Fazla uzatmayalım. Zaten adamı gösterecek. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımı izliyorsanız videolarıma bakmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma like at, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler. Yorum da atın arkadaşlar.
Not always a good citizen.